Hadi gelin şu tüyler ürpertici görünüme sahip hayvanlardan hangisinin dostumuz olduğunu görmek için okyanusun derinlerine beraberce bir dalış yapalım. Fiji yakınlarındaki Nanuya Balava adasının tropikal sularında yüzüyoruz. Bir vosvos büyüklüğündeki şu dev yaratıkları görebiliyor musunuz? Onlar manta vatozları. Uzun kırbaç benzeri kuyrukları ve geniş elmas şeklinde yassı gövdeleri var. Resif manta vatozu ve dev manta vatozu olarak iki tür manta vatozu mevcuttur. Vatozlar köpek balıklarıyla aynı familyaya aittir. Ancak bunların yalnızca alt çenelerinde küçük dişleri vardır. Hayvansal planktonlarla, küçük balıklarla ve kabuklularla beslenirler. Manta vatozları sosyal hayvanlardır ve insanları severler. Yaklaşmalarına izin verdiğinizde sizi incelemek için etrafınızda yüzerler. Süper hızlı yüzücüler olduklarından onları takip etmeye hiç çalışmayın. İsimleri pelerin veya battaniye anlamına gelir ve tüm deniz canlıları arasında vücudunun ağırlığına oranla en büyük beyne sahip olan canlılardır. Bu arkadaşlar kendilerini aynada tanıyabilirler. Sırada Asya koyun başlı lapini var. Çirkin görünseler de bu lapinler Japonya, Çin ve Kore'nin sığ sularında karşılaşacağınız en dost canlısı balıklardandır. Hem çenelerinde hem de kafalarında çıkıntıları vardır. Kendi anemonlarında saklanmayı severler ve genellikle 100 cm uzunluğunda olsalar da dışarı çıkmaktan korkarlar. Bu arkadaşlardan biri 30 yıl önce bir Japon dalgıçla dostluk kurdu. Dalgıç balığı bulduğunda yaralıydı ve onun iyileşmesine yardım etti. Dalgıç aslında su altındaki bir Shinto tapınağı ile ilgilenen bir görevliydi ve dostunu su altındaki zile vurarak çağırıyordu. Şimdi dünyanın en büyük balığı olan balina köpek balığı ile yüzmeye gitmenin zamanı. Bu canlılar bir köpek balığı türü olsa da balinalarla pek çok ortak yönleri vardır ve beyinleri küçük olmasına rağmen 100 yıl yaşayabilirler. İnsanlara karşı kayıtsızdırlar. Bu arkadaşlar yemeyecekleri hiçbir şeyi umursamazlar ve diğer köpek balığı türlerinin aksine ısırmazlar. Balina köpek balıkları yiyecekleri filtrelemek suretiyle beslenirler. Onların da dişleri vardır. Hem de 3000 tane. Ama bunları kullanmazlar. Benimki gibi kocaman bir ağzı vardır ama boğazı ağzının yalnızca çeyreği büyüklüğündedir. Sırada güneş balığı var. Bu ikiye bölünmüş gibi görünen ama kuyruğu olmayan bir balıktır. Büyük yüzgeçleri vardır ve suyun yüzeyine çıktığını gördüğünüzde size bir köpek balığının yaklaştığını sanırsınız. Güneş balığı diğer balıkların derisini pul pul dökmesi ve parazitleri yok etmesi için suya dalar. İşi bittiğinde güneşlenmek için suyun yüzeyine geri döner. Aynı zamanda doymak bilmeden sürekli bir şeyler yer. Sizi suyun içinde görürse muhtemelen yaklaşıp sizi inceler. Gün içinde onu elinizle besleyebilirsiniz.
Şimdi sıra hep gülümsüyormuş gibi görünen hayvanda. Yani şişe burunlu yunusta. Bu yunus en sosyal deniz canlılarından biridir ve gruplar halinde seyahat eder. Oyun oynamaktan, avlanmaktan, yavrularını yetiştirmekten ve sürüsüne yardım etmekten hoşlanır. Şişe burunlu yunuslar saatte 30 kilometreye ulaşan hızları ile harika yüzücülerdir. Başlarındaki hava deliğinden solumak için genellikle suyun yüzeyine çıkarlar. Bu canlılar harika iletişim kurarlar ve birbirlerine mesajlar gönderirler. Etrafta gezinmek ve yiyecek bulmak için suda yankı yöntemini kullanırlar. İnsanları gördüklerinde o kadar dost canlısı olurlar ki bu onların gardını indirip köpek balıkları gibi diğer deniz canlılarına karşı savunmasız kalmalarına sebep olur. Pasifik sahiline giderken birkaç gri balina ile karşılaşıyoruz. Bu hayvanların derileri parazitlerle ve burunlarının kaya parçası gibi görünmesine sebep olan diğer organizmalarla kaplıdır. Onların suyuna gitmekte yarar vardır. Gri balinalar yavrularının tehlikede olduğunu hissederlerse büyük teknelere, hatta gemilere bile saldırabilirler. Ancak genellikle dost canlısıdırlar ve kürek çeken kanoculardan rahatsız olmuyor gibi görünürler. Bazı durumlarda yasalar gereği mesafenizi korumanız gerekmesine rağmen küçük teknelere yaklaşırlar ve insanların onlara dokunmasına izin verirler. Bu hayvan eğer size yaklaşmak istiyorsa yaklaşır. Kendini tehdit altında hissederse de saldırgan davranır. Şimdi size başında bir el aleti varmış gibi görünen bir balık göstereyim. Bu hayvan çekiç kafalı köpek balığı. Hayvanın kafatasının yapısı avlanması içindir. Gözleri çekicin dış kenarlarına yerleştirilmiştir ve bu onlara 360 derecelik dikey bir bakış açısı sağlar. Ama burunlarının önünde bir kör nokta vardır. Kafaları metal dedektörü gibi çalışır. Yakalamak istediği avların çoğu kumun altındadır. Bu yüzden kafalarını hafifçe kuma daldırıp altında ne varsa süpürüp yerler. Onları hem kıyı şeridinin yakınında hem de açık denizde, ılıman ve tropikal sularda görürsünüz. Genellikle gruplar halinde hareket ederler. Çoğunlukla insanlara ve dalgıçlara karşı zararsızdırlar. Ancak birkaç kez saldırgan davrandıkları durumlar olmuştur. Ama bunu yapmadan önce size bir dizi uyarı işareti verirler ve dalgıçlar bu hayvanlarla nasıl başa çıkacaklarını bilirler. Bu yaratıklarsa biraz aldatıcıdır. Oyuncu, saldırgan, kibirli, akıllı ve her şeyin üstünde çok meraklıdırlar. Deniz aslanları su altında nefes alamazlar. Ancak neredeyse 300 metre derine dalabilirler ve uzun süre nefeslerini tutabilirler. Burunlarından hava alırlar ve başlarını suya daldırdıklarında burun delikleri kapanır. Sahilde insanları görürlerse uzak dururlar ve onların uzaklaşmalarını beklerler. Vahşi deniz aslanları özellikle kendilerini tehdit altında hissediyorlarsa hiç kimseye dostça davranmazlar. Yanına yaklaşılabilir olanlarsa esaret altında eğitilmiştir.
Sırada beluga balinaları var. Şişkin kafaları olan bu hayvanların rengi beyazdır ve rastlayabileceğiniz en sosyal ve gürültücü hayvanlar arasındadır. Yukarı doğru olan ağızları gülümsüyor gibi görünmelerini sağlar. Beluga balinaları doğduklarında koyu gri renktedir. Derilerinin beyazlaşması 8 yıl sürer. Burun boşluğunun çevresine hava üfleyerek kafalarının şeklini değiştirebilirler. Beluga balinaları insanları severler. İnsanlarla arkadaş olduklarında oradan ayrılmak istemezler. Vahşi hayvan olsalar bile insanlara çok güvenirler. Deniz biyologları hayvanların kendi güvenliği için onlardan uzak durmayı önerirler. Manati adındaki deniz ineklerini hiç duydunuz mu? Bazılarını nehirlerde ve bazılarını da okyanuslarda görebilirsiniz. Kocaman olmalarına rağmen genellikle sığ kıyı bölgelerinde kalıp deniz otları, yapraklar ve alglerle beslenirler. Manatiler nefes almak için her 4 dakikada bir kafalarını suyun yüzeyine çıkarırlar. Ancak nefeslerini bundan daha uzun süre tutabilirler. Etrafta yavaş yavaş gezinirler ve yunuslar kadar akıllı olmasalar da renkleri ayırt edebilirler. Bu arkadaşlar nazik devlerdir ve ısınmak için insanlara yaklaşmayı severler. Sırada dünyanın en büyük ikinci köpek balığı olan büyük cam göz var. Ağızları aynı benimki gibi en etkileyici özellikleridir. Çünkü ağızları 1 metreden daha fazla açılabilir. <laughs> Her neyse, sen kazandın. Bu canlıların göz korkutucu bir görünümü vardır. Ancak boyutlarına rağmen insanlara karşı zararsızdırlar ve dalgıçlar onlarla birlikte yüzer. Çok sosyaldirler ve 100 köpek balığından oluşan sürüler halinde dolaşabilirler. Suyun yüzeyine yakın yüzerek planktonla beslenirler. Onların da kullanmadıkları bir sürü dişi bulunur. Hangi canlının 30 dakika yüksek sesle şarkı söyleyebileceğini biliyor musunuz? Bu hayvan kambur balinadır. Bilim insanları düşük frekanstaki bu uğultuları ve sesleri neden çıkardıklarından emin değiller. Belki de bunu dişilerini kendilerine çekmek için iletişim kurma amaçlı yapıyor olabilirler. Onları kıyı şeridinde küçük şeylerle beslenirken görürsünüz ve kuyruklarını suda ilerlemek için kullanırlar. Kambur balinalar çok tedbirli olduklarından gri balinalara göre daha az dost canlısıdır. Ama kambur balinalar okyanusun kahramanlarıdır. Diğer hayvanları orkalardan kurtarmaya çalışırlar ve uzmanlar bu hayvanların karar verme ve problem çözme yeteneklerinin olduğunu söylüyor. Bir keresinde bir kambur balina bir balina biyoloğunu kaplan köpek balığından kurtarmak için araya girmiştir. Şimdi kılık değiştirmede usta bir canlıyı bulmaya çalışalım. O Karayip resifi ahtapotudur. Özel renk hücreleri bu hayvanın kumların ve okyanus kayalarının sert dokusuna uyum sağlamasını sağlar. Ancak Karayip resif ahtapotları yalnız yaşarlar ve kendi başlarına dolaşmayı severler. Bu yaratık aynı zamanda minicik bir şeydir. Ancak 13 santimetreye kadar büyüyebilir ve bacakları ortalama bir insanın ayağının boyu kadardır. Onlara çok yaklaşırsanız muhtemelen rengi maviye döner ve kendilerini tehdit altında hissettikleri konusunda sizi uyarırlar. Size güvenseler bile sakin kalmalarını sağlamak için mesafenizi korumak daha iyi olur. Tuhaf görünümlü bir yaratık, okyanusların zifiri karanlıktaki derinliklerinde yaşayan bir elektrikli süpürge gibi etrafta dolaşır.
Deniz domuzlarından bahsediyorum. Bu hayvanlar ismini pembemsi bedeninden almıştır ve avucunuzun içine sığarlar. Bu yaratıklar yüzmezler. Denizin tabanında dolaşırlar. Bacaklarında 5 ila 7 çift genişlemiş tüp şeklinde ayakları vardır ve ağızlarının etrafındaki dokunaçlarla çamuru karıştırıp yiyecek bir şeyler bulmaya çalışırlar. <laughs> Yaşasın! Savunmasız olduklarından diğer deniz canlılarına karşı kendilerini korumak için derileri zehirlidir. Eğer birine rast gelirseniz size dostça davranacaktır. Ancak onu evcil hayvan olarak evinize almak isterseniz çok derin bir akvaryuma ihtiyacınız olur. Sümüksü su canlılarından bahsetmişken şimdi de taraklı deniz analarından bahsedelim. Bunlar sıcak yaz akşamlarında kıyıya yakın yüzmeyi seven dost canlısı hayvanlardır. İki tür tarak deniz anası türü vardır. Bazıları iki dokunaçlıdır ve bazılarının ise hiç dokunacı olmaz. Karanlıkta parladıkları ve suyu aydınlattıkları için onları geceleri fark edebilirsiniz. Bunlardan biri de deniz bektaşi üzümü isimli canlıdır. Kum üzerinde şeffaf bir jöle damlası gibi görünür ve bir çay kaşığına sığabilir. Diğer deniz analarından farklı olarak tarak deniz analarının batıcı hücreleri olmadığından ısırmazlar ve onlarla birlikte yüzmek güvenlidir.